Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemezsin iyi beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sun-i bediim, onu çiğnetmedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Sorum şu yönde olacak, birazcık kişisel bir soru belki ama Mehmet Akif'in hepimiz için bir rol ve model olması bir gerçek. Yani bunu göz ardı edemeyiz. Tek bir özellik söyleyecek olsak, hani şu lise çağındaki tüm öğrencilerin Mehmet Akif için, yani Mehmet Akif'te örnek alması gereken bir özellik, işte cesaret, vefa, alçakgönüllülük vesaire. Bunda hangisini söylerdiniz? Hangisi lise çağındaki öğrenciler için şudur? Hani şu örnek almanız gereken en önemli özelliği hangisidir?
Samimiyet. Açayım biraz daha neyi kastediyorum? Her şeyde samimiyet. İnsan ilişkilerinde samimiyet, okulda derslerini öğrenirken samimi olmak, annesine babasına karşı evlat olurken samimi olmak, Allah'a karşı kul olurken samimi olmak, vatana karşı vatandaş olurken samimi olmak, yani şuradan yaşamak, Dilan.
Bildiğiniz gibi İstiklal Marşı'nın yazılacağı zamanlarda yani yarışma oldu. 724 kişi katıldı ve kabul görülmedi. Fakat bunların hepsi ortaya bu millet için bir fikir sundu. Yani bu milleti nasıl görüyorlarsa o şekilde şiirler ve marşlar yazdılar. Ve bununla birlikte Mehmet Akif Ersoy da kendi fikirlerini sundu. Siz eğer bu 724 kişi ve Mehmet Akif Ersoy'un içinde bulunsaydınız, siz nasıl sözlerle başlardınız kendi yazacağınız şiire? Yani Türk halkı için ne düşünürdünüz?
Teşekkür ederim Tuana sorun için. Şimdi aslında ben o bir hikayeyle kurgulamaya çalışırken içinde bulunulan tarihsel şartları göz önüne getirmek istemiştim. Yani bu tarihsel şartlar altında bu sadece benim görüşüm ya da hissiyatım değil. Çünkü o zaman galiba Batı Komutanlığı, yani o ordu içerisinde de bu metin okunuyor. Hani bir tür anket gibi düşünün yani bunu. Ordudaki askerler içerisindeki karşılığı anlaşılmaya çalışılıyor. Orada da şevkle karşılanan bir şey.
Ve şunu da dememiz mümkün, belki bunu hatırlattı bana sorun. Mehmet Akif, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diye bir duası var, temennisi var. Ben o duaya halel getirmek istemem yani.
En başlarda demiştik ki Safahat için Çığlıklar ve Çağrılar kitabı demiştik. Ve sonra dedik ki kaybedilen hassasiyetleri hatırlatan Çığlıklar silsilesi dedik. Hocam burada Çığlıklar silsilesi derken ne demek istediğimizi bir de kaybedilen hassasiyetlerden kastımızı biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki çok kısa açayım. Mehmet Akif aslında hep ağlar. Birçok şiirinde ağlar. Ağladığını hissettirmez belki sadece. Ağlarım ağlatamam der ya bir şiirinde de. Hissederim anlatamam der. Çok dertlidir. Yani tahmin edemeyeceğimiz boyutta dertlidir. Çünkü Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı'ndaki perişanlıkları görmüştür. Yine Osmanlı coğrafyasında diğer İslam coğrafyalarından gelen kötü haberleri alıyordur. O haberleri duyuyor. Perişan oluyor, çok üzülüyor. Fert fert ve tabii ki milletimiz olarak ve ümmet olarak kalkınmamız gerektiğini, yükselmemiz gerektiğinin çok farkında. Fakat çaresiz bir taraftan da. Çünkü yanlış yapan insan çok fazla. Ahlak bakımından düşük insan çok fazla. O zorlu zamanlarda bile kendi menfaatlerinin peşinde koşan çok fazla insan var. Akif çaresiz yani bir bakıma. Ne yapıyor? İçindeki baskıyı, zorluğu, ne diyelim artık daha farklı ifade edelim beraber. Sen de bir kelime bulursan söyle. Daralmışlığı dışa atmak için bir bakıma ne yapıyor? Şikayet ediyor. Sürekli şikayet ediyor. Haykırıyor. Çareler üretmeye çalışıyor. Çözümler üretmeye çalışıyor. Mehmet Akif sadece ağlayan, yani şikayet eden anlamında söylüyorum bu ifadeyi. Şikayet eden birisi değil. Şiirleri baştan sona okuduğunuzda göreceksiniz. Çok fazla çözüm yolu üreten birisi. Çareler söyleyen birisi. Bu bakımdan bir taraftan İslam'ın güzelliklerini biliyor. Çok iyi biliyor. Önünde bir önder var. Tek önder var. Muhammed Aleyhisselam. Onun güzel hayatının farkında. İnsanların onun hayatından, çoğu insanın onun hayatından uzak oluşu ve o uzak oluş sebebiyle yaşanan perişanlıklar, düşmanların ülkemize ve diğer ülkelere tasallutu onu çok üzdüğü için sürekli bir haykırış halinde, sürekli bir çare üretmeye çalışıyor, çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Yani Safahat bir böyle içindeki derdi haykırma, dışa atma, çığlık atma yolu, yöntemi gibi görünüyor. Çağrı da nedir? Çözümler yani. Çağırıyor bizi. Satırları, mısraları, işte şiirleri okurken biraz daha mesela bu gözle bakın. Nasıl da çağrılarda bulunduğunu, çözümler ürettiğini, o çağrılara bizi, çözümlere daha doğrusu çağırdığını göreceksiniz. Bu bağlamda bir yaklaşım benimki bu, burada söylediğim.
İlk başta bir Zulmü Alkışlayamam geliyor. Bir de Bülbül şiiri gelir benim aklıma. Bülbül şiirinin biraz yazılma nedeninin neden olduğunu soracağım. Sadece Bursa'nın işgali, Orhan Gazi'nin tabutuna karşı terbiyesizlik, Nilüfer Hatun'un işte sen nasıl bir Türkiye gelin gittin diye kabrinin bombalanması. Kısaca sadece Bursa'nın işgali miydi? Sadece bunlar mıydı? Başka bir sebebi var mıydı, yok muydu? Bunu sormak istiyorum. Yani kısaca birazcık Bülbül şiirinin yazılma amacıyla yazılmasının nedenlerini soruyorum.
Evet. Bir şiirinde şöyle diyor. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan? Karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan? Bu önemli bir şey bakın. Yani vatan namına, vatan dediğin diyor bir kabristan, yani mezarlıklara dönmüş ülkem diyor. Nasıl yerlere geçmez insan? Nasıl buna razı olabilir? Nasıl bundan rahatsız olmaz? Bülbül de tam da böyle bir şiirdir. Yani bu vatanın bir kabristana dönmüş bir vatanın karşısında feryat eden bir bülbüldür şair. Bülbül bizim şiir sanatımıza, şiir kültürümüze arkadaşlar, bülbül ya şair ya da aşık demektir. Şair dersek o şair Mehmet Akif'tir. Aşık dersek o aşık da Mehmet Akif'tir ama vatan aşığı. Vatanın aşığı bir şairdir.
Mehmet Akif'i biz İstiklal Marşı ve Safahat'tan tanıyoruz ama onu dönemin şairlerinden daha çok öne geçiren şey dinini ve Batı'nın bilgisini birleştirmiş olmasından kaynaklanıyor olabilir mi?
Evet Sena, teşekkür ediyorum. Onu öne geçiren şey dostlarının da itiraf ettiği üzere sanatıyla hayatının paralel olması. Yani ne yaşamışsa onu söylemiş, ne söylemişse onu yaşamış olması. Akif sanatıyla, yani ben konuşmalarımda sanatı boyutuna değinmedim. Diğer hocalarımız değiniyorlar. Muhteşem bir şair. Hani Türkçeyi muhteşem kullanmış aruzla beraber. Aslında Safahat'ın farklı bölümlerinde çok harika tasvirler, çok harika mısralar var. Ama dediğim gibi bunun yanında onun karakteriyle sanatının bu kadar eş gitmesi ve Türk Edebiyatı'nda bu tarz isimlerin az olması Akif'i öne çıkaran bence ana sebeptir diyebilirim.
Mehmet Akif kadınlara merhametle bakıyordu ve bu merhametle bakmasını biz cesaret olarak söyledik.
Evet,
Buna neden cesaret dediğimizi ben anlamak istiyorum hocam.
evet. Şahane bir soruydu. Buna bayıldım şu an. <laughs> Ya neden cesaret? Çünkü orada mesela hangi şiirde biliyor musun?
Bunun için bir cevabım var. Ay ne güzel bir soru sordum. Ben orayı geçmiştim. Bir şey hazırlamıştım size. O Köse İmam'da değil de meyhane şiirinde ve mahalle kahvesinde dönemin kadına bakış açısını ifade ediyor. Diyor ki kadın dediğin nedir diyor ya, ayakkabı gibi bir şeydir diyor. Bir zaman taşırsın sonra atar yenisini alırsın diyor. Köpoğlu, çal çene, ay bırak şu kadını. Yani kadın çünkü zavallı konumda. Neden? Dine sığınılarak işte dinimizde 4 kadına kadar evlenebilirsin, boşsun dediğinde kadın boşanılır. Dolayısıyla değerli bir şey görülmemeye başlıyor. Dini değerler tam öğrenilmediği için, tam uygulanmadığı için kötü şekilde uygulanılıyor. Öyle olunca da kadın düşüyor. Neden? İstediğim zaman boşayabilirim. İstediğim zaman 4 tanesiyle alabilirim. Dolayısıyla değeri yok. Ama sen kalkıp da ya kadınlar değerlidir diye millete söylersen bu bir cesarettir. Sen nasıl değerli dersin ki? İstesem 4'e kadar evlenirim. İstediğim an boşarım. Ama Akif diyor ki hayır öyle değil diyor. Bunu gösterebilmek, bunu söyleyebilmek o bozuk düzende cesaret. Çünkü artık siyahı herkes kabul etmiş.
Evet.
Akif orada çıkıp beyazı anlatıyor. Bu bir cesaret.
Çanakkale Şehitlerine şiirinden bahsettik. Çok sevdiğim bir şiirdir. Orada bahsediyor ya hocam, Asım'ın nesi diyorduk, nesilmiş gerçek.
Evet.
İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Evet, evet.
Hocam Mehmet Akif her şeyde, yani Tuana da bahsetti. Çoğu şiirinde kesinlik varlığıyla konuşmuş.
Evet.
Yani hocam sizce bizde de Asım'ın, ben yani inşallah onun nesline layık olabiliyorumdur. İnşallah Asım'ın nesli kelimelerini taşıyabiliyorumdur. Sizce bizde de bir şey gördü mü hocam? Bizde de bir ışık gördü mü? Yani bir gün hani batı batı diyoruz ya, onlar kadar, hatta onlardan daha iyi olabileceğimiz bir gün gelecekmiş.
Evet.
Akif'in dediği her şey çıktı. Yani çoğu şey çıktı. Bu da çıkar inşallah.
Tabii.
Yani bundan birazcık istedim.
Hep büyük insanların büyük hayalleri vardır. Safahat aynı zamanda bir ütopya kitaptır arkadaşlar. Bir ütopyadır. Şimdi bakın. Thomas More'un ütopyası var arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz büyük milletlerin ütopyası vardır. Küçük milletlerin ütopyası yoktur. Şimdi bak. İngilizce iki tane ütopyası var. Bir Thomas More'un ütopyası, iki Francis Bacon'ın Yeni Atlantis arkadaşlar. Bakın. İranlıların arkadaşlar ütopyası vardı. Hintlilerin ütopyası vardı. Kelle ve Dinle. Bizim ütopyamız çok fazla. Safahat arkadaşlar bir ütopya kitaptır.
Yani şimdi biz Sümeyye'nin dediği şey, bir arkadaşlar şu anda sen veya ben mutlaka ya Tevfik Fikret'in Haluk'un neslindeniz ya da Akif'in Asım'ın neslindeniz. Bunlar karşıt tiplerdir biliyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Ve dolayısıyla arkadaşlar eğer ben hangisini olmak istersem ona yönelirim, o olabilirim.
Hilal'in İslam yıldızında Türk olduğunu temsil ettiğini düşünüyordum ben. Akif'in de bu zihniyetle yazdığını düşünüyordum. Siz de zaten aynı benzerini dediniz ve yıldızı da bir insanı temsil ettiğini düşünüyorum. Hani hocam hani kollarımızı açtığımızda bir insanın yıldıza bu zihniyetle yazdığını düşünüyorum ama bunun doğruluğu nedir?
Yani o bir yakıştırma, bir benzetme ama yani o kadar basitçe, yani basit gibi kaçıyor. Sadece insan kolunu açtığı zaman bir geometrik şekil. Yani peygamberimizi sembolize etmiş. Sembol tabii bu. Yani birebir bunun kesin ispatı yok. Sembol, yani hilalin de Allahu Teala'ya, lalenin de Allahu Teala'ya delaleti gibi peygamberimize delalet ettiğini, dolayısıyla bayrağın değerinin biraz da tevhidden geldiği yorumu var. Yani Allah-u Teala ve kelime-i şehadeti de hem Allah'ın birliği hem de peygamberimizin onun Resulü olduğu efendim söylendiği için yani hilalle yıldız Allah ve Resulünü simgelediği ve böyle bir konuma, böyle bir yoruma dayandırıldığı bilgisi bende var. Yani insan, sıradan bir insanın geometrik şekli çok yüzeysel kalır diye düşünüyorum. Yani neticede bunlar hepsi bir yorum. Yani manevi değeri varsa muhakkak dini bir dayanağı olmalı ki ona bir hani değer atfedelim.
Anladım hocam.
Değilse hani biraz basit kaçar diye düşünüyorum.
Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Seslerde vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kolda yapışsam demiyor bir taraftan. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryatla kurtulması memul ise haykır. Yok, yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.